Evet, şu anda elimde iPhone on yedi Pro duruyor. beş yüz on iki gigabaytlık versiyonu ve kozmik turuncu renginde lansman rengi olarak karşımıza çıktı. Gelin detaylarına yakından bakalım. Kutu içerisine baktığımızda telefonun kendisini, şarj kablosunu, ayrıca sim kart iğnesini görebiliyorsunuz. Bu seride tekrardan malzeme değişikliğine gidildi ve titanyum kasadan alüminyum kasaya geri dönüş yapıldı. Tek parçadan oluşan bir kasa tasarımına sahip, arka tarafında da küçük bir cam kısmı yer alıyor. üç kameralı tasarım devam ediyorken alt kısmındaki tepsi biraz daha uzatılmış, diğer köşeye flash, lidar sensörü ve mikrofon taşınmış. Telefonun sağ tarafında power butonunu, alt tarafında da kamera tuşunu görebiliyorsunuz. Bu kamera tuşu sayesinde yine kamerada çeşitli özellikleri kontrol edebiliyorsunuz. Alt tarafında Type-C şarj portunu, hoparlörünü ve hoparlör görünümündeki mikrofonunu görebiliyorken sol tarafına baktığımızda eylem düğmesini, ses açma ve kısma düğmesini görebiliyorsunuz. altı nokta üç inçlik ekran boyutuna sahip, üç bin nit parlaklığa çıkabiliyor. Ayrıca tek şarjda otuz bir saatlik video oynatma performansı bulunuyor. Bu modelde artık kırk beş watt'a kadar adaptör kullanabiliyorsunuz. Arka kameraların tamamı kırk sekiz megapiksel, ön kamera ise on sekiz megapiksel. Kare sensör kullanıldığı için farklı özellikler getirilmiş. Artık telefonu dikey formda tutarken yatay fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ayrıca kadraja farklı kişiler girdiğinde otomatik olarak kadrajı büyütüyor. Normalde iPhone on beş Pro Max kullanıyordum. altı nokta üç inçlik boyuttan dolayı Pro'ya döndüm. Batarya tarafında farklılıklar olur mu? Bunu kullandıkça deneyimleyeceğim. Sizler için de videolar yapmaya devam edeceğim. Bütün bunları kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın.